Değerli izleyiciler, yine bir programda birlikteyiz. Bu programımızda size yine insan açısından sanatın ve edebiyatın önemi üstünde duracağız. Fakat edebiyatın önemli alanlarından biri de deneme. Size bir iki anekdot sanattan, bir de iki tane denememi okumaya çalışacağım. Bilindiği gibi sanat toplumların uygarlık düzeyini gösteren üç temel ayaktan biridir. Yani üç temel dayanaktan biridir. Sanat o kadar çok önemli ki bir toplumun uygarlık düzeyini gösterir, gelişmişlik düzeyini gösterir. Onun bilgi ve bilinç, onun ufkunun genişlik düzeyini belirler. Çünkü e, insanlar sanat yoluyla kendisini ifade eder. Dolayısıyla bugünkü Orta Doğu toplumunun bu denli karanlıklarda kalması ve birbirini boğazlamasının temelinde de kim ne derse desin sanatın yasaklanmasının çeşitli inançlardan ötürü bunun çok önemli bir payı olduğuna kuvvetle inananlardan biriyim. Çünkü sanatın ufuk açıcı olduğunu söylemiştik. Yani müziği düşünelim. Nasıl bir e, sınır tanımaz bir e, e, ses, ahenk ve güzel sözler e, dizgesidir. E, şiir de öyle, roman da öyle. Yani mesela Alman edebiyatı diyoruz, Fransız edebiyatı diyoruz, onu dilden dile çeviriyoruz, onlarca, yüzlerce dile çeviriyoruz. Demek ki burada en nesnel, en gerçekçi, yine en e, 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 enternasyonal, e, en sınır tanımaz, en çok insana e, hitap eden, beynine, yüreğine, hatta onun dizlerine hitap eden yine sanattır. Ve bu e, kendini ifade etme, yani muazzam bir paylaşım alanıdır. Herkes kendisini bir filmde, bir öyküde, bir şiirde bulabilir. Kendi duygularına hitap etmiş gibi okuyabilir. Bir şarkı da öyle. Afrikalı bir kadının çıplak sesiyle e, yaktığı bir ağıdı ya da bir e, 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 ezgiyi bir Türk kadınının e, Çıplak sesiyle söylediği türküyü ya da bir Çinli kadının, bir Japon kadının, ama nereden bakarsanız bakın o çok farklı uluslardan insanı etkileyebilir. Demek ki işte sanat bu denli her şeyden çok insanı etkileyen bir alandır. Fakat burada bunun toplumları e, uygarlıksal açıdan nasıl e, bir e, e, sıçrattığını, yükselttiğini de görüyoruz. E, bir orkestrayı düşünelim. E, milyonlarca para sarf ediliyor bir orkestra takımının oluşması. Onlarca, bazen yüzlerce sanatçı, her birisi onlarca yılını vermiş, o orkestrada yer alıyor. Yine çok değerli ve ustaların yıllarını vererek büyük emeklerle ortaya çıkardığı enstrümanlarla bir orkestra ortaya çıkıyor. Ve bu orkestra tek başına yetmiyor. Bir de büyük bir müzisyenin bestesi lazım. Beethoven gibi, Mozart gibi, Vivaldi gibi. Vivaldi'nin dört mevsimini kim bilir? Kimi sinemalarda, filmlerde ya da tiyatrolarda izlemişsinizdir. Sosyal medyada da nasıl etkileyici, insanın nasıl dizlerine hitap ediyor. Orada aslında sözler duymayabiliriz. Ama duygularımıza öyle bir hitap ediyor ki. Mozart da öyle. Çok garip insanlar bunlar. Çok yaratıcı. Mesela size Beethoven'den bir örnek vereyim. Beethoven dokuz yaşlarında sağır olur. Fakat müziğe öyle bir aşıktır ki doğuştan sağır olduğu halde besteler yazmaya devam eder. Artık çok ünlüdür. Ünü dünyaya yayılmıştır. Fakat bir gün Viyana sokaklarında gece yarısı gezerken, çünkü çok popüler olduğu için gündüzün gezemiyor, büyük zahmetler çekiyor. Önünü kesenler, onu çevreleyenler. Dolayısıyla gece biraz çıkıp dolaşmak istiyor Viyana sokaklarında. Üçüncü kattan bir yerden kendi bestesini dinliyor. Birisi bir piyano çalıyor ama çok merak ediyor. O kadar güzel çalıyor ki. Hayır, çıkmalıyım o kata ve kim olduğunu öğrenmeliyim. Bu cesareti kendisinde buluyor ve üçüncü kata çıkıyor, kapıyı çalıyor. Onu bir kadın karşılıyor. Kadın çok mutlu, çok sevinçli Beethoven'i karşısında gördüğü için. Sarılıyor, içeri alıyor ısrarla. Beethoven içeri giriyor. Kadına, hanımefendi çok merak ettim. Benim bu kattan, bu daireden, sokaktan dinledim. Benim Bir bestem çalınıyordu. Kim bu? Kadın, benim kızım çalıyor yan odada. Fakat gözleri görmüyor. Amadır. Çağırabilir misin buraya? Beethoven diyor. Kadın kızı çağırıyor. Kız koridordan gelirken duvara tutunuyor. Beethoven onun gözlerinin görmediğini de kendisi görüyor. Çok merak ediyor. Kızdan, hala tırfasından sonra kız ona hayatının en büyük mutluluğunu yaşadığını söylüyor. Onu hissetmekten yanında. Sonra bir kahve içtikten sonra Beethoven ayrılmak istiyor. Ayrılmadan önce kıza ayrılıyorum, benden bir isteğin var mı? Kızın gözleri görmüyor. Ya diyor, ustam bir cam olacak. Ben güneşi tahmin edebiliyorum. Yakıcıdır. O ateştir, kordur. Ben yıldızları da tahmin edebiliyorum. Gözlerim görmüyor ya. Fakat ay ışığını tahmin edemiyorum bir türlü. Bana ay ışığını anlatan bir beste yaparsan çok mutlu olurum. Bu istekten, bu olaydan, bu karşılaşmadan o kadar çok etkileniyor ki Beethoven. Hemen çıkmıyor. Piyanonun başına geçiyor. O etkilenmeyle ay ışığını besteliyor. Ay ışığı soneti buradan doğuyor. Beethoven'in işte o beste o gün bugündür çalınıp duruyor dünyada.
Değerli izleyiciler, programımıza edebiyatta bir deneme ile devam edeceğiz. Bu deneme naçizane bana ait. Yıllar önce e, Hüseyin Çelebi Edebiyat Ödülünü almıştı. Yazıtlar Tapınağı'nda Günahkarlarız adıyla bir deneme. Bilinmeyen zamanlardan kalma bakır yüzünde yaşam haritamı, ellerinin çizgisinde alın yazımı bulacaktım. Yüzyıllardır fırtınaların neden söndüremediği bir ışık olduğunu anlayınca seni tanrısal bir tutkuyla sevecektim. Mum ışığında hazin öykünü ceylan derisinde okuyunca bin yıllık uykumdan uyanacaktım. Neden rüzgarın diliyle konuştuğunu ve bu kadar acılar yaşadığını da göğsünden akan yedi kola ayrılmış bulanık nehirlerinden anlayacaktım.
Mezopotamya'da bana sırlarla yüklü kadim dağları, ağızları köpüklü nehirleri anlat. Her düşmanlık yankısını çabuk bulur. Barış ise sönük bir yıldızdır ufkumuzdan öte. Tüm rivayetler seni anlatır. Söyle, neden sevdiğimiz renkler hep kana benzer? İnsanı ayakta tutan bakışların, hayatı aydınlatan ezgilerin nerede? Gülüşlerinde kutuplar renklenir. Sevgin dağ başlarında gizli açan bir kardelendir. Uzat ellerini, konuş benimle, dışarıda nasıl da kar yağar sürgün ömrümüze. Hani'nin dizelerindeki yitik aşkları Siyabendu Hece'yi anlat. Bulutların ötesinde kadim bir yurttan geldik. O yurt ki parçalanmış bir bedendir. Şimdi sırtımızda kurumaz, kanlı bir gömlektir. Anılarımızda dem çekeriz. Işık ve karanlıklar arasında düşer kalkarız. Neden hep tarihin kanlı yüzü dönük yüzümüze, yoksa biz mi dönmeliyiz tarihin kanlı yüzüne? Gülün, demirin çocukları gülün. Ayın şafkı vuracak elbet bir gün o hüzünlü yüzünüze. Acıları kanıksayan halkımı, karanlık sesleri, gecelerin sabahları nasıl da soluduğunu anlat. O dağların şarkısını ateşin diliyle, sabrın ve inancın ezgisiyle anlat. Yazıtlar tapınağında birer günahkardık ve zamanda geriye dönenlerdik. Kan ter içinde yolcuyduk. Kutupların gizinde özgürlüğe dair ne umutlar besledik. Telaşlı bir hayat düştü dilsiz ve soğuk geceleri bize ve adı konmamış tarihimize. Gökkuşağı renkler ne zaman siner dağlarımıza, uzayıp giden patikalar sana neleri hatırlatır. Concord meydanında bir mülteci ağlıyordu. Roma'da yağmur yağıyordu Meyrem ana hüznünde. Tutuşurken o antik kent gözlerimizde, Ahmet bir ezgi olurdu dilimizde. Yıldızlara gömülen ölülerimizi, yaşam hakkı çalınmış çocuklarımızı anlat. Söyle, ellerin nerede? Sesin neden yok? Dışarıda karaya yağar ayak izlerinin üstüne. Yüzün yıldızlardan kalma bir ışık, gözlerin buğulu, saçların ıslak, lanet bir tufanda, yitik bir uygarlık ve şimdi sil baştan mı olmalı bu hayat?
Yedi renkli nehirli ülkemizin üstüne çöken karanlık elbet bir gün yırtılacak ve bin yıllık hasret kurumuş gövdesinden filizlenerek yeşerecek. Çirokbeşler aşkları, dengbejler unutulmuş ezgiler söyleyecek. Semahta aşka ve özgürlüğe yemin, sonsuzluğa dualar edilecek. Size bu okuduğum denemi yıllar önce yazmıştım. Karlı bir kış gecesinde. Aslında hepimizin ortak duygularıdır. Tarihimiz, mitolojimiz, acılı yaşamımız, sevgilerimiz, hasretlerimiz hep aynıdır. Aynı şeyleri hissettiğimizi düşünüyoruz. Birileri bunu şiire döküyor, birileri ağıta. Birileri belki de hiç dökemiyor. Ama bunu kafasının içindeki fırtınalarıyla yaşıyor. Birileri de bunu romana ya da başka bir sanat alanına, bir klama, bir şarkıya, bir ezgiye dökebiliyor. Ben de bu duygularımı mitolojimizi, tarihimizi içeren, duygularımızı içeren bu e, dizeleri bir denemede birleştirdim. Şimdi size başka bir denememi okumak istiyorum. Size okuyacağım bu ikinci deneme anneme yazdığım bir mektuptan oluşuyor. Kendisi yıllar önce rahmete gitmişti. Fakat tüm annelere yazdığımı düşünüyorum. Çünkü annelere dönük duygular aslında dünyanın her yerinde aynıdır. Ülkesizliğimin ülkesinde anıların selinde sürüklerdi anam. İnce bir sızı gibi yükselen kılamları dinlerken ağlardı. Sevgi dolu yüreği yaşamımın kilometre taşlarına dönüşecekti bir gün. Ve ölümünden sonra hala onun dile gelmez hüznü ve hasreti bir dağ gibi çıkar önüme. Ona hep acı veren olaylardan, insanlardan, müstesna hatıralardan vefalı gönlü hiç ayrılmazdı. Şimdi çocukluğumun görüntüleri, sesleri ve masumiyeti dolanıyor ayaklarıma. Savaş ve sürgün anılarıyla, hüzünlerin ve kırık umutların silüetinde yolcuyuz, söktü, sö- sökecek şafaklara doğru. Ah zaman, ah ayrılık, ah ölüm ile garip hayat, acımasız tarih, ateş çemberinde kadim halkımızın ve yasaklı dilimizin anaları.
Seslerimizde saklı umutlarımız. Geçmişimizsiniz, geleceğimizsiniz. Dilimizin, kültürümüzün bugünlere taşıyıcısı. Bilge kadınlarımızsınız. Anamın yüreğinde iyileşmez yaraları vardı. Adını koyamadığı hasretleri, depremin ailesinden aldığı dokuz canı dokuz hançer yarası gibi taşıdı ölümüne kadar. Sonra o uçsuz bucaksız Narinciye memleketi ve Serhat yıllarımız hep içimde depreşen ince sızılara dönüştü. Ve o ince sızılarımla yürüdüm bir menzilden diğerine. Ve o ardı arkası kesilmeyen anılar beni oradan oraya sürüklerken kafamda bulutlar gibi dağılıp dağılıp bütünleşir şimdi. Sürgün yüreği erken yorar ve insanı müptela kılar. Ve ardı arkası kesilmeyen anılar beni oradan oraya sürüklerken kafamda bulutlar gibi dağılıp dağılıp bütünleşir şimdi. Sürgün yüreği erken yorar ve insanı müptela kılar hüzne. Sürgün yatağını yontan nehir, köksüz bir ağaç gibi anamın ülkesinde insanlık adına ne varsa tutsakken esaretten kurtulma uğruna ne ölümler yaşadık. Bu kaçıncı isyan, bu kaçıncı yenilgi, bu kaçıncı kanayış ve yenile yenile öyle bilendik ki sesini taşıyan anaların sesinde çoğalıyoruz şimdi. Çocukluğumun akşamlarında Erivan Radyosu'ndan ok gibi yükselen o sır dolu kılamları dinlerken neden hep derin derin düşünüp hüzünlendiğini anlayamazdım. Şakiro, Harapeti Haço, Meyrem Han, Ayşe Şan ve diğerleri birer rüya şimdi. Savaşlar, acılar, ihanetler eski zaman söylencelerinde kalsaydı, korkular birer rüya olsaydı, hasretler bir bir gerçekleşseydi, ne çok yenilgiler yaşadık tarihin kanlı yüzünde. Sonsuzluğunda tutuştu bedenlerimizin yangınları. Bitmek bilmeyen bu savaş daha ne kadar can alacak? Ne umutlar besledik, ne hasretler çektik insanca bir yaşam uğruna. Denizlere dönüşen zamanlarda savruk sevinçlerimiz, ışık ve rüzgarlarda şimdi. Medlerden, Akatlardan, Sümerlerden kalma eski zaman hüzünleriyle yaşadık. Doğduğum ve emeklediğim mekan yıldızlara çok yakındı. Hasretler, sevgiler, yoksulluklar, acılar, hüzünler, hep akıp giden zamanlar sonsuzluklara karıştı. Süren savaş, sevgiler, hasretler, sürgünler ve daha nice serüvenler, ölümler, neler neler yaşatacak kim bilir. Sonsuzluğundayım, çocukluğumun mekanından çok uzaklardayım şimdi. Biri orta çağ, biri uzay çağında, Beni hiç anlamayan ve sırlarını öğrenmemden korkan bu ıhlamur kokulu kent esenliği çalınmış Muş'u, Dersim'i, Amed'i nasıl anlasın? Hurilerden, Gutilerden kalan sesler, izler, ölenlerimiz, Gılgamış destanı, kitabeler, kabirler, arz ile sema içinde, Meryem Ana'nın hüznünde, Hani'nin dizelerinde, İsa'nın aurasındayız. Zamanın derinliklerinde, kutsal Afrom'un ilahilerindeyiz. Yorgun yüreklerimizle varoluşun dikenli bahçelerindeyiz. Ana dilde ezgiler, o ezgiler ki meltemler kadar esrik ve esen. Falımda dili çalınmış öksüz çocuk okunuyordu. Haritalarda yurdum görünmüyordu. Her şey acımasızdı. Aynı duyguları, aynı acıları paylaştığımız isimsiz kahramanlar güneşe gömülürken hala ananın dili yasaklı ve hala acılarıyla, sancılarıyla, umutları ve aşklarıyla direnenler var dağlarda. Ana gibi doğurgan yurdum yenilecek elbet bir gün bu kirli savaş ve geriye zulmün enkazı kalacak ve tüm yıkımlar kendisini yeniden doğuracak. Biliyorum, biliyorum, buğulu gözlerimiz sürgün, toplu mezarlıklar Tanrı sensizliğinde. Harabeler ve en kalabalık sessiz mekanlar, savruk bir aşk gibi aydınlığa hasret geceler. Hala cumartesi anneleri yaralı yürekleriyle meydanlarda. Dilerdim ki annemin dilini yasaklayanların anneleri de anlasın bir gün annelerimizi ve gerçeği göremeyen çocuklarına da bir çift sözleri olsun. Bu denemeyi anneme yazmıştım. Fakat eminim ki tüm evlatların annelerine dönük duyguları aynıdır. Dolayısıyla tüm anneler için yazılmış bir denemedir. Bu denemede cumartesi annelerinden söz etmişken başka bir programda cumartesi annelerini anlatan bir program yapacağız. Çünkü ülkemizde bu kirli savaşın faturasını en ağır biçimiyle anneler ödedi, kadınlarımız ödedi. Başka bir programda görüşmek umuduyla hoşça kalın, dostça kalın.